Özürlü olan bir kimse mest kullanabilir mi ve her namaz vaktinde bu mestleri e, çıkarması gerekir mi?
Ayağa giyilen mesten bahsediliyor herhalde.
Evet.
E, mazeretli olan bir kimse, özürlü olan bir kimse, programımızın başında da ifade ettiğimiz üzere her namaz vakti için abdest alması gerekir. <coughs> Ve vakit çıkana kadar da o abdestiyle dilediği kadar namaz kılar. Evet. Vakit çıktığı zaman da abdestini yenilemesi gerekir. Peki bu esnada giymiş olduğu mestin müddeti devam eder mi yoksa onu da yenilemesi gerekir mi? Soru bu. Ee, öncelikle şunu ifade edelim. Bir insan mazeretsiz ise, yani normal mutat bir halde mes kullansa, e, mestin müddeti mukim için, seferi olmayan kişi için bir gün bir gecedir. Seferde olan bir kimse, misafir olan bir kimse için ise üç gün üç gecedir. Bu zaman dilimi ne zaman başlayacaktır? Mesti giydiği zaman mı? Hayır. Abdestli bir şekilde mesti giyip abdestini bozduğu zaman başlayacaktır. Yani söz gelimi siz işte diyelim ki e, öğle vaktinde abdest alıp mestinizi giydiniz ama ikindi vaktine kadar abdestinizi bozmadınız. Evet. O mestinizin daha hükmü başlamamıştır. Ayağınızdan çıkarmanızı giymeniz sanki bir ayakkabı giyip çıkarmak gibidir. Çorabınızı giyip çıkarmanız gibidir. Abdestinizi bozmadınız. Ancak o ayağınızdayken işte ikindi vakti girdi, o abdestinizi bozduysanız artık mestin hükmü başlamıştır. Evet. Yani saat, e, sayaç dönmeye başlamıştır. O saatten sonra mukimseniz yirmi dört saat zamanınız vardır. Müka-, e, misafirseniz üç gün üç gece zamanınız vardır. Bu normal şartlarda sıhhatli olan bir kimse, özür sahibi, mazeret sahibi olmayan kişi için. Peki mazeret sahibi olan bir kimse mes giydiği zaman durum ne olacak? Bunu da e, yine fıkıh kaynaklarımızda hatırladığım kadarıyla İbn Abidin bu konuyu e, ele alıyor. İkiye ayırıyor. E, bir, mesti giyme anında o mazeretine sebebiyet veren şey neyse onun akıntının devam etmesi sürecinde mesti giymişsiniz. Yine örnek üzerinden gidecek olursak, diyelim ki bir insanda burun kanaması var. Evet. Ve bu kişi özür sahibi olmuş artık. Ee, ve vakit girdi. Vakit girdiği zaman da abdest alıp namazını kılacaktır. Vakit girdi, abdestini aldı ve ayağına mes giyecek. Ancak o mesti giyme esnasında o özrüne sebebiyet veren burun kanaması onda devam ediyor. O esnada mestini giymişse vakit içinde abdestini farklı bir nedenden dolayı bozsa da o mestini kullanabilir.
Evet.
Ama ta ki vakit çıkana kadar.
Çıkana kadar.
Vakit çıkana kadar bu devam eder. Ama vakit çıktığı zaman mestini de çıkartıp e, ikinci vakit için yeniden abdest alıp ayağını yıkaması gerekecektir. Ancak Mestini giyme anında özrüne sebebiyet veren o burun akıntısı, biraz önceki misalimizdeki kişi üzerinden konuşacak olursak, o burun kanaması kesilse ve o kesik haldeyken mestini giyse, yani burundan herhangi bir kanama yok o esnada ama özür sahibi bu kişi yine abdestini aldı, abdestini aldığı zaman herhangi bir vücudunda bir kanama yokken mestini giydi ve ondan sonra kanama oldu veya olmadı, önemli değil. Bu kişi için o mestin müddeti yirmi dört saat veya misafir ise üç gün üç gece devam edecektir. Yani asıl gaye mesti giyme anıdır. Giyme anında temiz olarak giymişse onun müddeti normal e, sağlam olan kişinin mesleği gibidir. Ama giyme anında özüne sebebiyet veren durum var iken giymişse o zaman özür ile mukayyettir ki o da vaktin çıkışına kadar devam eder.